Şükrü Başkan, şu anda neredeyiz?
Şu anda biz Doçent Doktor Sinan Ateş Parkı'ndayız. Serinhisar'dayız.
Büyük bir vefa göstermişsiniz.
Evet.
Ülkücü şehidimize. Ne diyeceksiniz?
2023 Mayıs ayında İyi Parti olarak belediyemize bir önerge verdik. Bu parkın isminin Doçent Doktor Sinan Ateş Parkı olması için. Belediye meclis üyeliğinde bu konuda görüşler oldu ve görüşler sonucunda 4 İyi Parti meclis üyesinin, 3 CHP meclis üyesinin oylarıyla, 3 de AK Parti meclis üyesinin red oylarıyla 7'ye 3 olarak buranın isminin Doçent Doktor Sinan Ateş Parkı olması kabul edildi.
Çok önemli bir ayrıntı var orada. Ne dedin? Kaç tane meclis üyesi?
4 tane İyi Parti, 3 tane CHP, 3 tane AK Parti var zaten bizde.
Kaç tane meclis üyesi var? 10 tane. 4 tane İyi Parti meclis üyesi, 3 tane CHP evet dedi.
Evet.
AK Parti
3 tane reddedi.
Meclis üyeleri, 3 tane AK Parti meclis üyeleri bu parkın adının Sinan Ateş olmasına ret mi verdiler?
Evet, red verdi.
Bir şey demiyorum ben. Evet, buyurun.
İşte 5 Mayıs herhalde, 5 Mayıs 2023 Mayıs ayı oturumunda, toplantısında görüşüldü. Ve görüşme sonucunda CHP'li meclis üyelerinin desteklerinden de buranın Sinan Ateş Parkı konulmasına karar verildi. Ve o günden bu tarafa da prosedürler yerine getirdikten sonra bugün, dün itibariyle levhamızı da astık. Bundan sonra buranın adı Doçent Doktor Sinan Ateş Parkı ve Sinan Ateş'e ülkücüler olarak biz devamlı bu isimle anacağız. Biz biliyorsunuz ülkü ocaklarından yetişme olduğumuz için biz Doçent Doktor Sinan Ateş bizim için önemli bir ülkücüydü ve ismini de bundan sonra Serinhisar'da yaşatacağız. Burası 2022'de yenilenmiş, bu haline gelmiş Serinhisar'ın ortasında bir parkımız. Burada bu parkın adını verilmesinde emeği geçen İyi Partili ve CHP'li meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Ret veren 3 tane AK Partili meclis üyemizi de Serinhisar halkının takdirine bırakıyorum. Evet, burası Serinhisar'ın kalbi. Parkımız 2022 yılında yenilendi ve Serinhisar'ın göbeğinde bulunan bir park. Ve bu parkın biz İyi Partili meclis üyeleri olarak ve İyi Parti ilçe teşkilatı olarak belediyemize bir önerge verdik.
Bu önerge neticesinde Mayıs toplantısında bu isim tartışıldı ve oylamaya geldi. Oylama neticesinde 4 tane İyi Partili meclis üyesi olarak evet oyu kullandık. 3 tane de CHP meclis üyemiz evet oyu kullandı ve CHP meclis üyelerimize bu yönden de teşekkür ediyorum. 3 tane de AK Partili meclis üyemiz red oyu verdi. Onları da Serinhisar'ın takdirine ve vicdanına havale ediyorum. Bizleri bu ismi vermemizde olanak sağlayan arkadaşlar, dediğim gibi sonsuz teşekkürlerim var. Sinan Ateş bizim için önemli bir ülkücüdür ve burada onun adını yaşatmaya bizlere nasip oldu. Allah'a şükür, ruhu şad olsun. Sinan Ateş bizim ülkü ocaklarına yetişmiş ülkücülerimiz için ülkücülerin Kerbelasıdır. Sinan Ateş, biz zaten şehit düştüğü zaman da bunu belirtmiştik. Bundan sonra da Sinan Ateş ismini her sene ölüm yıl dönümünde, Sinan Ateş'in ölüm yıl dönümünde her yıl anacağız. Gerekli hayırlarımızı ve dualarımızı Sinan Ateş için yapacağız.